Bana dediğin gibi hocaya da desene fuardaki üfürücü diye.
Hocam ona Emine diyor ya.
Üfürücü.
Hocam, ben de on yıl. Geçen senekilerden ikisi var.
Aynen. Oradan
Bir tek Zeynep var.
Hep yeni yani. Anne dedim git git dedim bir bak. Ya bakarız.
Ne olacak?
Sinirlendim.
Gel.
Bulamayacak bakın gelin bakınca bulamayacak. Arkadaş. Böyle şuraya açtı, açtı.
Şu köşeyi
Ben Şevval, Zeyno, dört kişilerdi.
Dört kişiydik ya. Zeynep, ben, Şevval, Gülşah.
Ama nasıl?
Dört kişi açtım.
Nasıl biliyor musun Muhammedciğim? Akıyor şeyler.
Allah Allah.
Hepsini gönderdim.
Vallahi billahi. Helal olsun sana.
Çorakyerler önemli bir fosil lokalitesi ve önemli fosiller çıkmaya başlayınca e, kurtarma amaçlı başladık aslında kazıyı. Çalışmaları başladıktan sonra inanılmaz bölgeye özgü unik fosillerin bulunmasıyla birlikte de kazı çalışmaları peyderpey yıl yıl devam etti. Tabii ki her yıl bir, bir buçuk ay, iki ay maddi olanaklar ne kadar yeterliyse, bize maddi olanaklar ne kadar imkan sunuyorsa o kadar sürede kazı çalışmaları yaptık.
Kazı çalışmaları sırasında her yıl yeni türlerle karşılaştık çorak yerlerde. Dolayısıyla çorak yerler e, her yıl dünyada çok önemli bir e, konum almaya başladı. Ve şu anda aslında dünyada alanıyla ilgili, dönemiyle ilgili e, karşılaştırma lokalitesi olarak kullanılmaya başlandı. Biz çorak yerlerde şimdiye kadar dört bin üç yüzün üzerinde tanımlanabilir, numaralı, tür tayini yapabileceğimiz nitelikte fosil buluntular elde ettik. Her an bizim bu fosillerin devamları gelecek beklentisi içerisindeyiz. Çünkü bunlar bu lokalite taşınmış bir lokalite olduğu için parçalanarak geldi fosiller. Bir parçası bir yerde, bir parçası diğer yerde bulunduğu için her yıl bir önceki yıla ait bulunan bir canlı şeyin, canlıya ait fosilin devamını bulma olasılığımız var. Biz de kazılara bunun için devam ediyoruz. Parçalarını bularak bütünlemek açısından ekolojiyle ilgili, hareket, hareket biçimleriyle ilgili, beslenmeyle, coğrafyayla ilgili pek çok bilgiyi bu, bu yeni buluntulara ulaştıkça çeşitlendiriyoruz e, ve detaylandırıyoruz. Onun için de yeni buluntular da bizim için önemli çorak yerlerde yaptığımız kazı çalışmaları e, açısından. Kazı çalışmaları önümüzdeki yıllar inşallah daha genç arkadaşlarla da devam eder. Birlikte ekip olarak devam ederiz ve zannediyoruz ki her yıl karşılaştığımız yeni türlere ait belki daha yeni türler, belki daha farklı fosiller bulacağız diye bir beklenti içerisindeyiz. Bu nedenle de çorak yerler fosiller şeyinin lokalitesinin kazılarının devam etmesi e, paleontoloji bilim dünyası açısından önem taşıyor.